Çocuk işçilerle.
Değişen iklimler, değişen hayatlar.
Ayrımcılık,
Dijital yalnızlık.
Mülteci kadınlarla alakalı gördüğüm haberle belki de bir şeyler yapma isteği uyandırdı içimde.
Bir çıkış yolu vermesi gerekiyor bir yerden birinin.
İklim krizi ile ilgili olan teması bizim ilk filmimizi üretmemizi sağladı, yani tetikledi.
İki sene geçti. Yani bakıp yani arkama baktığımda da şey diyorum, yani tamam doğru bir yoldayım ve iyi ki yapmışımdır diyorum.
Ayrımcılık denildiğinde bir arkadaşımın açıp bana bununla ilgili yorum yapabildiği, başka bir e, muhabbette e, referans verebildiğim bir iş bu. E, O yüzden de çok değerli.